Kendi oyun konsolumu yapıyorum part üç. Video başlamadan önce bir önceki videoya attığınız yorumlardan dolayı hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Hatırlarsanız bir plan yapmıştık ve bir önceki bölüm bu planın ikinci aşaması olan yazılımı bitirmiştik. Ve bu bölüm kontrollerde. Raspberry Pi'nin dijital pinlerine tek tek tuş bağlayamayacağımıza göre o zaman bize bir encoder lazım. Bu arcade makinelerinin yapımında kullanılan bir encoder. Ve bunun çalışma mantığı şöyle. Kartın üzerinde bir sürü pin var ve bu pinlere sırasıyla tuş bağlayabiliyorsunuz. Ve örneğin B pinine bir tuş bağladıysanız artık o tuşa bastığınızda B tuşu olarak algılayacak. Bu arada ben bu kartı sipariş ettim ve bir hafta geçmeden yeniden kapıma ulaştı. Şunlara dünyanın parasını harcıyorum, artık bir destek olun. Bu bölümü burada bırakmayı çok isterdim fakat maaleseftir ki mühendislik yapmamız lazım. Hatırlarsanız bizim yaptığımız el konsolu tasarımında bir joystick vardı. Ki bu karttaki sıkıntı şudur ki maaleseftir ki karta uygun bir joystick yok. Bu yüzden kendimiz üretmek zorundayız. Yaparken şu an dikkat etmeliyiz ki katlanan bir el konsolu yaptığımız için ekrana zarar verme olasılığı çok ama çok yüksek. Bu yüzden sadece sağ, sol, yukarı, aşağı hareket edebilen bir şeye ihtiyacımız lazım. Eğer karttaki joystick pinine dikkat edersek çalışma mantığını anlayabiliriz. Çalışma mantığı bir beş volt gönderiyor, dört topraklamadan alıyor. Ve eğer açıklamalarına bakarsak yukarı, aşağı, sol ve sağ. E aslında bunlar birer tuş. Ben de buna uygun olması için switchlerle çift katmanlı bir tasarım yaptım. Ve eğer bu sistemin ortasına bir cisim yerleştirirsek, bu cismi herhangi bir yere hareket ettirirsek switchleri etkinleştirmesi lazım. Ki bunların hepsini maaleseftir ki bu videoda yapamayacağım. Tuşları ve bu devrenin lehimlemesini maaleseftir ki bitir aşamasında yapacağız. Eğer konsolun son halini merak ediyorsanız ve bana destek çıkmak istiyorsanız beğenip takip edebilirsiniz. Ve güzel oldu ya. Neyse, ben yine de baştan alayım.